Arkadaşlar merhaba. Bugün de 2002 model Tahoe'muzla birlikteyiz. Bu araca restore amacıyla değil aslında ama aracı yenileyeceğiz komple. Yarıda restore diyebiliriz aslında. Boyanması gereken yerleri var. Kendi zevkimize göre yapılacak yerleri var. İçini komple yenileyeceğiz. Ön tarafında tamponunu araba gövde rengi yapacağız. Krom detaylarını araç rengi yapacağız. Farlarında bir projemiz var. Değişik bir proje yapacağız. İçinde yapılması gereken dediğim yerleri var. Aracı Amerika'dan yükseltme kiti getiriyoruz. Komple 6 inç yükselecek araç. Tabii bu lastiklerle durmayacak. Yeni lastikleri ve jantları gelecek. 35 veya 37 lastik aşağı yukarı koyacağız. Arka tarafında stoplara bir değişiklik yapacağız. Yazılarını söktük, yazılarını değiştiriyoruz. Dediğim gibi krom detayları komple gövde rengi olacak. Dediğim gibi içini komple yenileyeceğiz. İçini gösterelim. İçi 2002 modelin vermiş olduğu yıpranmalar var. Direksiyonu yıpranmış, tavanı sarkmış. İşte komple yeni orijinal derisiyle yapılacak onun içi. Motor mekanik bakımı yapılacak. Egzoz düşünüyoruz, egzoz yapacağız. Sağlı sollu bir egzoz yapacağız. Yani şimdilik gösterdiklerimiz bu kadar. Daha sonra tekrar zamanla videoda göstereceğiz. Evet, merhaba arkadaşlar. Aracı söktük ama size söküm videosunu çekemedim. Bu video işlerinden, YouTube işinden çok anlamıyorum. O yüzden atlıyoruz bazı şeyleri. Kusura bakmayın şimdiden. Şimdi ön tamponu söktük, panjuru söktük, farlarını sökeceğiz, arka tamponunu sökeceğiz. Söküm videolarını detaylı şekilde çekmemizi ister misiniz istemez misiniz bilmiyorum. Ben internette izlerken sıkılıyorum izlemeye. O yüzden çok detaylı çekmek istemiyorum. Ara ara kısa görüntüler alıp sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi arka tamponu söküyoruz. 18 lokmayla 4 tane cıvatası var. Onu söktükten sonra aşağı alacağız ve boyaya götüreceğiz. Bunu genelde buraya takmışlar ama onu söküyoruz. LPG'siz asla. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi Tahoe'muzla sanayiye gidiyoruz. İçini söktük. Çok anlamadığımız için bu işlerden kusurumuza bakmayın. Video işinden çok anlamıyoruz çünkü YouTube'a falan yani içerik üretmek amacımız değil. Size sadece kendi hobilerimi göstermek amacıyla yapıyorum. Şimdi sanayiye gidiyoruz. Müzik tesisatıyla ilgili birkaç sıkıntısı var. Onları yaptıracağız. İçini zaten söktük komple, videoda zaten söylemiştim. Söktük, derilerini sıfırladık. Onlar takılacak. Tavan döşemesi sıfırlandı, onu takılacak. Elektrik tesisatı dediğim gibi elden geçecek. Torpidosunda birkaç yerler var. Torpidosu sökülüyor. Onlar tekrardan boyanıp takılacak. Tek tek ilerliyoruz. Çekebildiklerimizi çekemeyeceğiz. Çekemediklerimiz için kusura bakmayın. Böyle devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi korona günlüklerinde normalde evdeyiz ama sanayide de arabamız olduğu için Tahoe sanayide. Şimdi sanayiye gidiyoruz. Berkay arkadaşımla birlikte Tahoe'yu toparlayacağız. Eksiklerini işte tamamlayıp sonra boyacıya bırakıp devam edeceğiz. Berkay! Sanayi günlükleri. Yine telefonla konuşuyor.
İyi be, nasıl olsun.
Devam ederiz.
Kemer.
Evet arkadaşlar, şimdi tamponlarımızı aldık. Berkay Bey yanımızda. Merhaba canım. <laughs> Tamponlarımızın kromlarını biliyorsunuz, göstermiştim bir önceki videoda. Kromlarını elektrostatik boyayla komple kazıtıp nasıl söyleniyor lan o? <laughs> Elektrostatik boyayla tamponları boyattık. Şimdi Bostancı Sanayi'ye geçip boyacımıza geçiyoruz. Tahoe'yu elektrikçideydi zaten, oradan alacağız. Torpidosu boyandı, elektrik tesisatı düzeltildi. İşte geri kalan elektrik işleri yapıldı. Şimdi Bostancı Sanayi'ye boyacımıza geçip oradan size görüntülerle devam edeceğiz. Saygılar. Merhaba. Size daha önceki videolarda anlattık zaten birçok şeyi ama anlatamadıklarımız oldu. Şimdi sanayideyiz. Bir önceki zamanda zaten çektiklerimiz oldu ama ses kayıtlarından dolayı sıkıntılar oldu. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Aracımızı söktük. Tam size çekemedik. Şimdiden kusura bakmayın. Döriklerini söktük, kapı bantlarını, kaputunu söktük. Ön çamurluklar boyanıyor. İşte dediğim gibi içeride yapılması gerekenleri zaten söylemiştim. Onlar yapılıyor. Ön arka tamponunu boyandı. Onlar takılacak. Şimdi bu parça boyanıyor. O takılacak. Çekemediklerimiz için kusura bakmayın. Zaten şu anda Türkiye'de bildiğiniz üzere korona virüsü var. Biz de zaten normalde evde çıkmıyoruz. Evde kal projesine ayak uyduruyoruz ama işimiz bu olduğu için mecburen bazı şeyleri de yapmamız gerekiyor. Şimdi size araca takacağımız parçalarla devam edeceğiz. Kapı bantlarımız bitti. Şimdi sağ tarafa geçelim. Sağ tarafı takalım. Oradan devam edelim. Bu arada içindeki zaten torpidosunu boyatmıştık demiştim. Torpidosunu da göstereceğim birazdan size nereler boyandığını. Gelinsene. Evet arkadaşlar, şimdi bugünlük aracımızı bitirdik. Yaptığımız işlemler boyanan parçaları taktık. Arka düdükleri ve yan kapı bantlarını taktık. Dediğim gibi bir önceki videoda zaten hani çok detaylı çekememiştik. Çekemememizden kastı malum Türkiye'nin korona virüsünden dolayı biz de evde kalanlardanız. Sanayiye geliyoruz, herkes ustalar çalışmıyor doğru düzgün. O yüzden de evde kalıp aracımızı detaylı şekilde çekemedik. Kusura bakmayın şimdiden. Dediğim gibi Torpidosunu boyadık. Yine öbür videoda var. Buralarını boyadık. Güzel bir izlenim aldık. Zaten çirkin duruyordu ve boya atmaları vardı. Bir madde gelmiş üzerine. O yüzden yazılarımızı astarladık. Yazılar parlak siyah olacak, araç rengi. Dediğim gibi araçta zaten yine detaylarını size çektik. Çekemediklerimiz için tekrardan kusura bakmayın. Ne anlatacaktım ben ya?
Fatih Bey?
Yarın işte eksikleri tamamlanıyor boyacı. Ön kaputu takılacak. İki ön çamuru tekrar boyanacak. Astarı şu anda kurumasını bekliyoruz. Yarın da boyacıdan alıp iç tavan döşemesi yapılmıştı. Sıfırlandı. Onu takacağız. Onu da tekrar göstereceğiz size. Sökümünü gösteremedik. Baskı yapıyorum bununla ilgili, kusura bakmayın şimdiden. Şimdilik bu kadar. Yarın devam edeceğiz. Saygılar. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de farklı bir günden size tekrar merhaba diyoruz. Yine sanayiye gidiyoruz. Sanayide arabanın ön arka tamponu takılacak. Berkay Bey var yanımızda. Sanayiden devam ederiz. Saygılar. Evet arkadaşlar, şimdi aracın bazı yerlerini taktık. Yine doğal olarak size çekemedik ama burada çok ses olduğu için çekemiyoruz. Kusura bakmayın şimdi. Onu da bir şekilde çözeceğiz. Şimdi farlarını karartma yapıyoruz. Serkan Bey, ver abi sen bana. Serkan Bey, merhaba.
Merhaba.
Nasıl yapacağız abi karartmayı? Anlatır mısın? Belki beğenecek arkadaşlar vardır. Kendileri yaparlar.
Normalde anlatmamam gerekiyor ama.
Özel mi? Özel sipariş mi?
<laughs> Tabii. <laughs> Boyacının sırlarından bir tanesi olduğu için.
Nasıl yapacağız abi? Belki isteyenler olur, o yüzden yani yardımcı oluruz birilerine, o yüzden.
Araca attığımız vernik var. Onun içine iki damla siyah koyuyoruz.
Ondan.
İstediğimiz şekilde oynuyoruz. İki kat, üç kat, tek kat. O da müşteriye kalmış bir olay.
Yani karartmaya göre değişiyor.
Aynen, karartmaya göre. Zaten birazdan göreceksiniz.
Oo, sen de güzel oynuyorsun ha kameralara. <laughs> Kibarsın.
Seversin. <laughs>
Şimdi plakaya da özel vernik atacağız. Siyah. Bu fara attığımız vernikten ona da atacağız. Şu an kaçıncı kat Serkan Bey?
Üçüncü kat.
Bu terimi liseliler bilmez değil mi? Bilmez mi?
Ben bile yeni öğrendim.
Sen yeni mi öğrendin?
Tabii canım.
Kaç yıldır boyacısın?
23.
Güzel maşallah. Bostancı Sanayi mi?
Göztepe.
Göztepe'den geldiniz buraya.
Buraya yeni düştük.
Güzel. Sen yenisin o zaman.
Evet. Ellenmemiş.
Evet arkadaşlar, 4. katta bu karartıyı aldık. Yani biraz smoke görünüm oldu. Plakalarımızı attık, vernik. Şimdi bir de arka stopumuzu atacağız. Onu zaten kırmızıya boyamıştık ama siyah olsun dedik. Ne olacak?
Farcılar gelip beni dövecek sonra.
Niye? Bunları kırmızıya boyamıştık. Buralar turuncuydu. Ama ön tarafları siyah olunca arkasını da siyah yapalım dedik. Smoke olsun. Kırmızılı smoke'la. Şimdi aracımızı bitirdik. Burası biraz sesli olduğu için, mikrofonumuz da olmadığı için çok detaylı videoları çekemedik tekrar. Çektiklerimizi size paylaşacağız. Şimdi aracın ön tarafı bitti. Serkan Bey boyadı. Pastasını, cilasını yaptı. Farları yaptık. Kromlarını komple kaplattık. Bugün cumartesi olduğu için bu kadar çekebiliyoruz. Şimdi gideceğiz. Pazartesi günü tekrar devam edeceğiz.